Kaçıyorum tabuk. Heklemeye geçecek şimdi. But that's not all. Drones and turrets have the same weakness. You can hack them, and they'll freak out and start attacking the KVA. Yeah, but only until the systems reset. Then they go

İsmini mi değiştirdin? <laughs> Oğlum ne aynı <aileyim> mi gördün? <laughs> İsmi Can olan birini hatırlamıyorum. <laughs> Beni unutmuşsun. Oğlum direkt Can isminde birini hatırlamıyorum. Bence sen adını değiştirip geldin. Can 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 can. Kafana tüküreyim. İsmini değiştirip gelmişsin. Sen ismin can mıydı ki ya? <laughs> Şakaydı bu arada hatırlıyorum. O kadar da değil. <laughs> o kadar da değil. Diğer ismi neydi ama iki ismin vardı dur. Eee hatırlayacağım. Ve diğer neydi? Heh tamam Veysel Can Veysel hatırladım. Hatırlayacağım tabi oğlum ama direkt can dildin yani Oğlum ayı burada kaldı ya Bir dakika Ufak bir ele geçirme mevzusu su, Mevzusu su var da Ha. İhlal olur öyle şeyler tühbe atıda da oyun için MPS'ler yüzünden En pisler yüzünden mi? Takip için eyvallah But we can't lose any more time. You've got Earlson up off its knees, and we have to capitalize and hit the police station. You are only lead on Walker. You proved you're a capable man, Brady. I know you can do this. onlardan o kadar bir şey olmuyor diye biliyorum. Sivri kayıplar. A hadi Ben ne diyorum ne oluyor? Böyle evet, takipçilerin bir bir gidiyor kayboluyorlar da o yüzden de dedim.